Adem! Lan Adem! Adem! Neredesin oğlum lan Adem? Lan! Neredesin oğlum Adem?
Adem yok abi. Yaşar versek nasıl olur?
Yaşar kim lan?
Aa, siz düğünde tanışmadınız mı? Vallahi benim ayıbım. <laughs> Tanıştırayım. Dördüncü kişiliğim Toprak abi. <laughs> Yaşar, Toprak abi, Toprak abi, Yaşar.
Oğlum, iki taneniz neyimize yetmiyordu lan? Dört ne oğlum? Dört ne lan?
Ya ne edeceğim Toprak abi ya? Abi ben İbliste korkayım. Adem'i sallamayı. Bir tane böyle gizemli uşak var. Onunla böyle sosyal medyadan takılayı. Ha burada selam verdiği bir Yaşar var. <laughs>
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim, sen bana sabır ver Allah'ım.
Sana hangimiz lazımdık?
İblis lazım bana.
Uy. Ne diyeceksin o kansızı?
Yalın Aras Defne'yi kaçırdı. Onları bulduracağım.
Ne? Dede bacı kaçırıldı mı? Ulan şuradan bir gün ayrıldım olanlara bak ya. Yaşar sen ne gevşek çıktın oğlum ya. Hiçbir hattan haberin yok. Adem olsa böyle mi yapardı?
Oğlum beni delirtme. Çıkar şu iblisi. Nereden çıkarıyorsan çıkar şunu.
Ya Toprak abi. Boş ver iblis miblis şimdi. Bak biz sosyal medyadan öyle kampanya başlattık bu kız kaçırılma olayıyla ilgili de.
Lan oğlum başlatma lan kampanyandan. Yalın Aras senin yazdığın manileri okuyup hislenip kızı geri mi getirecek?
O konuda haklısın. O zaman ne yapacak? Ben gidiyorum o halde. İblis gelsin. Çünkü artık <laughs> bitti, kestik. Dinliyorum.
Sübhanallah. Yalın Aras Defne'yi kaçırdı, Defne'yi. Bütün gece aradım. Hiçbir Aras mülkünde yoklar. Bana onları bul. He.
10.000 artı masraflar.
Kabul. Acele et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.